İskender zamanbozan olduğumuzu biliyor.
Hocam biliyorsunuz durum berabere. Şimdi bu karşılaşmada pençe olarak...
Şu anda sırası değil. Gidin az ötede oynayın. Delirtmeyin beni.
Ama hocam...
Yalnız bırakın bizi.
Tamam. Sakin oluyoruz ve sakın ama sakın çaktırmıyoruz. Normal davranın.
Normal bu değil. Az önce yenildin. Unutma. Ona göre davran.
Geliyorlar, çaktırmayın.
Hayır ya, olamaz. Nasıl yenilirim? Hem de dövüşte.
Ya yavrum üzülme. Yenmek de var, yenilmek de. Çok yıpratıyorsun kendini sen de. Bir dahakine de sen yenersin. Allah Allah. Hadi, hadi. Ha, ha. Rakiplerimize geldi vallahi, tamam.
İskender kardeşim, eğer bu söylediklerin doğruysa bunların çoktan kılıçlarını kuşanıp üstümüze çullanmaları gerekiyordu. Hayır yani ben öyle hazırlanmıştım.
Evet, hala karşılaşmayı düşünüyorlar.
Salih Beyciğim hadi şu işi bitirelim artık.
Evet, oyun bozan kimmiş görelim.
Karşılaşma bitsin göreceğiz bakalım.
Hadi Asya. Bitir şunun işini de asıl işimize odaklanalım.
Zaten şansları yoktu. Bu haberden sonra hiç şansları yok.
Evet rakipler mindere.
Merak etme, çok acıtmayacağım. Sana 3 saniyeden fazla maruz kalmak bile çok büyük bir acı. O yüzden hemen başlayalım.
Haydi artık konuşmayın. Başla.
Pelin, avınla oynama. İndir şunu.
Hadi Asya, göreyim seni, hadi.
Asya 1 puan.
Ne oldu güzelim? Yoruldun mu?
Bir şey oluyor. Asya iyi değil.
5, 4, 3, 2,
3.
Bacım kalk!
1 ve kazanan Pençe.
Asya.
Asya. Asya kızım.
Asya.
Sakın bir yere ayrılma.
Hiçbir yere ayrılmam, merak etme. Daha galibiyetimizi kutlayacağız.